Eskitme ayna efekti çalışmamızın ön hazırlıkları. Pirinç dekupajlarımızı kestik, yapıştırdık. Şimdi arkadan temizliğini yapıyoruz. Şöyle desenlerimiz. Evet. Aşama aşama çekeceğiz. Şurada yapıştırdık. Tersten eskitmelerimizi yapıyoruz. Patina zifti kullanmadık biz şu an. Aynı eskitmede patina zifti de kullanıyoruz. Biz ama şu an pas efektlerimizi kullanıyoruz.
Evet, birazcık daha çocuk var.
Aynamız bu şekilde tamamlandı.
Bak bak.
Tamam. Çıkışta gideceğiz. Eğer açıksa bineceğiz, tamam mı?
Şimdi çerçevesini yapıyoruz.
Süreceğim ben hiç bilmiyorum nasıl.
Merhaba arkadaşlar. Ayna efektimiz, ayna işlemimiz tamamlandı. Arkada pirinç dekupaj desenlerimizi kullandık. Şu şekilde dış çerçevemiz turkuazla boyandı. Eskitme kremiyle eskitiyoruz. Şöyle üzerine de pas efektleriyle ışıklar ve gölgeler veriyoruz.
Hocam böyle mi?
Şu şekilde. Bitmişini tekrar paylaşacağız.